From Milwaukee tonight, featuring two of the best teams.
S Sport ekranlarına hoş geldiniz. Milwaukee Bucks Denver Nuggets'ı konuk ediyor. Giannis Antetokounmpo ve Nikola Jokic karşı karşıya gelecek. Hava atışı Nikola Jokic ve Brook Lopez arasında yapılacak. Takas döneminin sonunda önemli hamle yapan takımlardan biri oldu Milwaukee Bucks. Kyle Kuzma'yı takıma kattılar. Tabii Khris Middleton'dan da vazgeçmeleri gerekti. Ve çok daha uzun bir beşle oynuyorlar. Brook Lopez ikili oyunda Lillard'dan asisti aldı ve potaya gitti. İlk basket ondan geliyor. Jamal Murray tekrar Jokic'e döndü. Jokic fake sonrasında boyalı bölgeye giriyor ve Denver'ın ilk sayıları da Nikola Jokic'ten. Şimdi Giannis. Jokic karşıladı. Serbest atış çizgisinden orta mesafe isabetli Giannis Antetokounmpo'dan. Lopez. O da erken bir şut kullandı, isabetli. Şimdi sırtı dönük aldı. Aaron Gordon'a karşı hücum ediyor. Giannis zorladı pozisyonu ve basketi buluyor. Giannis. Köşede Kuzma. Bir üçlük denemesi daha. Bu kez başarılı oluyor Kyle Kuzma. Murray yardımı fark etti. Jokic'e döndü. Ondan Christian Braun'a. Dışarıdan bu kez isabeti buluyor Christian Braun.
Zoru başardı.
Jokic'ten yine güzel pas. Michael Porter zor da olsa bitiriyor. Jokic. Handoff'tan Murray aldı. Taurean Prince'in baskısı var. Jamal Murray kaçtı ondan. Orta mesafe. Camı kullanmak istiyordu. Hücum reboundu, basket, bir de faul. Russell Westbrook. Gordon. Westbrook. Transition'da boş kaldı, bir de üçlük. İki hücumda 6 sayı geldi Russell Westbrook'tan.
Bu üçlükten korktuğu dönemler, zaten korkması gerekiyor çoğu zaman, olmuştur Russell Westbrook'un.
Yani pot altına smaçla bitiriyor. Önce bir bekledi, sonrasında da smacı vurdu. Jokic pası Michael Porter'a, tekrar ona Jokic'e. Ani döndü, Lopez hiç karşılık veremedi ve çok rahat bir basket Jokic için. AJ Green arkasında Gordon, tam bir yardım gelmedi. Atış da isabetli olmuyor ve reboundu alan Giannis ama Gordon ondan söktü. Giannis'ten de blok geldi. Gordon ihlal olduğu görüşünde. AJ Green üçlü kaçtı. Michael Porter. Temponun hızlandığı bir bölüm ve Denver kolay basketi buluyor hızlı gelerek.
Jokic'ten de basit bir top kaybı. Bir fast break doğurdu. Taurean Prince bitiriyor. Lillard pası Lopez'e. Lopez. Bir kaçan üçlük de Milwaukee'de. Onlar da 7'de 2 oldu. Yine bir fast break.
Harika pas.
Westbrook kaçmıştı ve Jokic için zaten gözü kapalı atabileceği bir pas. Westbrook kenardan gelip çok hızlı şekilde 8 sayı üretti. Jokic şimdi 3 sayılık atış isabetli. İlk üçlük isabeti oluyor 12 sayı Nikola Jokic'ten. Lillard tepede yine Lopez. İkili oyun. Lopez kısa devrilmede asist yaptı Kuzma'ya. Jokic soluna vurdu, çok hızlı geçti. <laughs> Sonra bir yavaşladı ama zaten artık önünde kimse yoktu. Brook Lopez yine hiç karşılık veremedi.
Yani Brook Lopez açıyı ayarlayamıyor Jokic'e karşı bugün.
Bir de top kaybı olabilirdi. Oldu da Brown araya giriyor, topu alıyor ve smaçla bitirdi. Öne geçiyor Denver Nuggets. Son dakika içerisine girdik. Lillard'dan bir top kaybı daha. Dördüncü top kaybı oldu bu. Yine çok hızlı hücum etti ve basketi buldu Denver Nuggets. Jokic atmaya devam ediyor. 16 sayıya geldi bile. Dışarıya Lillard'a. Lillard süre biterken attı. İlk basketi maçta Damian Lillard'ın. Westbrook Trent'in üzerine gidiyor. Atış kaçtı ama tamamlayan DeAndre Jordan. Kuzma. Yine zorladı, boyalı bölgeye girdi. Bu kez atış isabetli olmuyor ama hücum reboundu ve bir basket daha Kyle Kuzma'dan 11 sayısı var. Oo, Kevin Porter bu arada biraz fazla agresif ve kontrolsüz gitti. Şimdi Westbrook diğer tarafta. O da kısa kalmıştı turnikede, tamamlayan Nnaji. Kevin Porter. Bu kez isabetli üçlüyü. Jamal Murray. Bir turnike daha Jamal Murray'den. O da 6 sayıya geldi. Giannis bu arada kenarda kalmaya devam ediyor. Gary Trent şimdi kendi atışını buldu ve isabetli. Jokic de Denver'da oyuna döndü. Hemen güzel de bir pas köşeye Julian Strawther. Giannis'ten de güzel bir pas. Pot altında Lopez bitiriyor.
Evet, 15 top kaybı var toplamda şu anda. Tabii Milwaukee'ninkiler biraz daha fazla göze battı ama aslında Denver'da yaptı ve burada hemen Strawther'ı buldu yine Jokic.
Köşede bomboş Strawther. Bomboş ve üst üste 2 üçlük isabeti, fark 5 sayı.
Aaron Gordon'ı iki kişi savunuyorlardı orada. Strawther'ı unuttular.
Giannis orta mesafe. 8 sayıya geldi o da. Giannis.
İvmelenmeye çalıştı Gordon'un üzerine doğru ve bitirmeyi de başarıyor. Bir de faul beklentisi var Milwaukee cephesinin. Bench'te Doc Rivers itiraz halindeydi. Jokic'ten Brown'a, köşede bu kez Gordon. Bir üçlükte Aaron Gordon'dan.
Müthiş yüzdeli atıyor bunları.
Julian Strawther karşısında Giannis Antetokounmpo. Savunmanın tabii arka hattı da var. Dışarı döndü. Tepede Gary Trent, 3 sayılık atış içinden çıkar gibi oldu ama isabetli. Aaron Gordon. Gordon turnikeye gitti, kaçırdı. <laughs> Reboundu aldı ve atışını buldu Nikola Jokic.
Mükemmel bir parmak hassasiyeti burada Jokic'ten.
İkinci yarıda ilk hücum Nuggets'tan geliyor. Murray 3 sayılık atış isabetli. Kyle Kuzma. Lillard. Çok uzak mesafeden denedi ve o da perdeyi açıyor. Kyle Kuzma. Lillard şimdi. Lopez köşede Prince'i buldu.
Çok güzel dolaştı top.
Taurean Prince'ten üçlük geliyor.
Çok güzel dolaştırdılar burada. Herkesin eline değdi top bir kez.
Brown'dan Jokic'e güzel bir pas bu kez. Brook Lopez dip çizgiye doğru güzel döndü. Brown'u ekarte etti ve basketi buluyor. Giannis 3 sayılık atış. İsabetli.
Şapkadan çıkan bir şut oldu.
Porter. Gordon. Yani o kadar kötü kullandılar ki savunma dengesizken fast break yakalayabilecekken fast break yemiş oldu Denver Nuggets. Westbrook oyunda Denver'da. Jokic yine kolay geçti Lopez'i ve turnikeye gitti Nikola Jokic. Prince. Şimdi Giannis Antetokounmpo orta mesafe attı. Yine isabetli Giannis 17 sayıya geldi. Giannis Antetokounmpo Murray'nin üzerine gitti. Hiç yardım gelmedi ve smaçla bitiriyor. Giannis hızlı geldi, yine ivmelendi. Atış başarılı olmadı. Faul beklentisiyle hakeme dönüyor ama savunma yine dengesiz. Murray üçlüyü kullandı. Bu da isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Sonrasında turnikeyi bırakıyor. Giannis oraya yardım getirdi. Jokic Gordon'u buluyor. Blok geldi Brook Lopez'den.
Acayip blok.
Soluna doğru gitti Lillard. Koydu omzu, turnikeyi bırakıyor. 14 sayı Lillard. Westbrook. Gary Trent onu savunuyor. Westbrook perdeyi alıp hızlandı ama kaçırdı. Bu çeyrekte verimsiz Westbrook'ta. Şimdi Gary Trent. Önü boşaldı bir an ve hemen üçlüyü yolluyor Gary Trent Jr. 84-77 farkı 7 sayıya yükseltiyor. Westbrook. Westbrook Jokic ikili oyunu Jokic bitirdi.
Strawther şimdi potaya doğru gidiyor da. Lopez atışı bozuyordu ama çok yukarıdan camla teması sağlayıp yine de basketi çıkarıyor. Westbrook yüklendi, potaya doğru yer açtı kendisine ve basketi buluyor bu kez.
Hızlı hücumlardaki farka bakınca 30 sayı buldu hızlı hücumlardan Denver. Milwaukee'nin 11 sayısı var ama Milwaukee üçlüklerden daha iyi, AJ Green'in burada gösterdiği gibi 11. üçlü bu Milwaukee Bucks'ın.
Murray şimdi topu ondan çalan Gary Trent oluyor. Trent sonrasında da turnikeyi bıraktı.
Ki Denver'ın şu anda dikkatli olması gerekiyor. Yani Milwaukee'nin tabii en kaliteli oyuncuları bench'te şu anda fakat şutörler sahada.
Ve o şutörlerden en öne çıkanı AJ Green bir üçlük daha yolluyor, molayı da aldırıyor.
Yani çift tanelere doğru gidiyoruz uzun bir süre sonra. Çünkü maç sürekli tek pozisyon üzerinden.
Murray. Jokic bu bölümde kenarda Denver'da. Jamal Murray. Sıkıştı orada Murray. Süre azalıyor şimdi Julian Strawther. Yukarıdan temiz bırakıyor Strawther. Kevin Porter. Çok güzel kaçtı ve Jericho Sims'e asisti yapıyor. Kevin Porter.
Sims'i kullanmanız gereken şey bu işte. Alley-oop'u da kullanabilirsiniz veya potaya bir adım atıp smaç vurabileceği pozisyonlarda.
Murray. Orta mesafeyi buldu bu kez isabetli. Murray. Kevin Porter karşısında Jamal Murray birebir oynadı. 3 sayılık atışı isabetli. Üçüncü üçlü geldi bu devrede. Denver'ın az önce Murray ile. Trent boyalı bölgeye girerek karşılık veriyor. Murray. AJ Green'in üzerine gitti Murray. Murray son bölümde skoru sırtlayan isim. Murray. Kaçırdı Murray. Reboundu Brown zorluyordu ama şimdi Milwaukee için koşma şansı Gary Trent. 3 sayılık atış, bu da isabetli.
Çok güzel fırsat buldular.
Lopez. Murray döndürmedi. Lopez yine de başka bir açıdan atışı buldu ve isabetli.
Yani kendi temposunda çok rahat işleyebileceği bir eşleşmeydi bu. İşledi de zaten. Denver biraz paniklemiş vaziyette şu anda.
Murray Jokic ikili oyunuyla Denver karşılık veriyor. Son 5 dakikaya giriyoruz. Jamal Murray çok zor bir açıdan turnikeye girmişti ama temizleyen Christian Braun oluyor.
8 sayıya inmişti fark ama mola dönüşünde basket, bir de faul Brook Lopez'den.
Jokic'in ona yaptığını Brook Lopez de yaptı. Yalnız bel arkasından geçirmesini gördünüz değil mi topu? Yani keşke pozisyonun başından alsalar. Çünkü sola doğru giderken bir anda bel arkasından topu geçirdi.
Jokic de onu beklemiyordu. Kritik bir bölüm Denver'ın maça tutunması için. Brown Lopez'in üzerine gitti.
Ho!
Smaçla bitirdi. Bir de faul var. Christian Braun.
Acayip bir smaç.
Muazzam gerçekten de, onun da nasıl bir atlet olduğunu ortaya seren bir smaç.
Çılgın bir smaç.
Jokic'ten dışarıya Murray. Murray'nin pası Gordon'a. Gordon ortaya doğru girmişti. Atışı isabetli oluyor.
Denver hücum etmeye başladı ama Milwaukee'yi durduramıyorlar.
Burada kaçırdı Giannis Antetokounmpo. Şimdi koşma şansı. Murray. Turnikeyi bıraktı. Jamal Murray farkı 7 sayıya indiriyor. Jokic.
Biraz uzakta.
Gitti potaya doğru Jokic. Atış isabetli değil. Jokic alabilecek mi? Gordon'da kaldı. Gordon basketi buldu. Farkı 5 sayıya indiriyor. Kuzma. Kuzma Gordon'un üzerine gitti. Çok dengeli atamadı ama adeta bir pas oldu Giannis'e ve ardından da faul düdüğü Michael Porter için. İlki isabetli. 2'de 2 geliyor. 113-106, son 2 dakika içindeyiz. Jokic. Jokic yakalayamadı Christian Braun. Bir top kaybı daha Denver'da. Giannis şimdi kullandı. İsabeti de buluyor. Serbest atışların ardından bir orta mesafe daha, farkı 9'a çıkardı.
Şimdi bir de üçlük dener mi Giannis?
Lillard'a teslim etti. Lillard 3 sayılık atış isabetli. Belki de noktayı koydu.
Daha iyisi bu işte. Sabretti Giannis ve Dame Time'ı devreye soktu. Harika bölüştü maç sonunda Milwaukee hücumları. Doğru yerde Brook Lopez, doğru yerde Giannis, doğru yerde Damian Lillard.
Jokic
Denemesi lazım burada.
kaçtı Taurean Prince'den, yüklendi. Basketi buluyor Nikola Jokic. 32 sayı. Tabi saat hızla Milwaukee Bucks'ın lehine işliyor ve smaçla nokta koydu Giannis Antetokounmpo.
<laughs> Acayip bir kapanış. Ayakta alkışlanacak bir performans gerçekten de.
28 sayı, 19 rebound, 7 asistle o da bu geceyi tamamlıyor. Ve Milwaukee Bucks Denver Nuggets karşısında kazanan taraf.